Herkese merhaba. İdeal Kondisyon serisinin T Y T Türkçe denemelerini tanıtacağım size. on iki tane deneme var içinde. üç tane ÖSYM'nin soruları var, çıkmış soruları. Ee, tamamının video çözümü var kitabın. Hız ve Renk Yayınları'nın yan yayını aslında. Hız ve Renk Yayınları'nın video çözüm uygulamasını indirip de oradan bakabilirsiniz kondisyon serisi diye. Fasikül fasikül şeklinde denemeler kopabiliyor. Böyle içeriği de. Her denemenin sonunda konu analizi tablosu var. Bir de şöyle bir şey var. Denemenin cevap anahtarı kısmını açtığımızda mesela dördüncü denemeden sonra ÖSYM iki bin yirmi çıkmış soruları var. Aynı şekilde dokuzuncu denemeden sonra ÖSYM iki bin yirmi bir, bir de son deneme ÖSYM iki bin yirmi iki çıkmış soruları var. Şu şekilde göstereyim. Burada. Bu şekilde aynısı çıkmış sorular. Bence bu denemeyi yani konuları nasıl desem Türkçe denemeleri her kişiye uygun olabilir. Yani illa belli bir net yapmanız gerekmiyor ya da belli bir kaynak bitirmeniz. Direkt denemeyi alıp başlayabilirsiniz. Sınav tarzı soruları var. Böyle şu kitabı bitireyim ondan sonra başlayayım diye yapmayın bence. Direkt alıp başlayın. Çünkü denemeyle insan kendini geliştirir. Bu şekilde kitabımız. Şuradan bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.